9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Bak buraya bak.
Eller omuza, eller omuza. Ha.
19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Çok yaklaşma Mustafa. Çok yaklaşma rakibine.
19, 18, 17, 16, 15, 14.
Hey. Korkma Aynur. Aynur. Şuraya çizgiye basmadan yerleşen bize bir baksana koşarken.
19,
Buradakilere söyle.
17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5,
Almak için gözüme bakıyor. Al desin diyor ya. Alma. Yok.
Hayır.
Aldıracağım da çok istiyor.
Aynur biraz bekle. Biraz bekle.
Hepsi alsın.
Yeri garantileyek ondan sonra diğerlerini at bakalım.
Poz veriyor çocuk.
Kızım buraya bakarak. Bak bak bak.
Oraya bakarak değil, adım.
Bana bakması lazım şuradakilere.
Buradan kaçırırsa
18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10,
Almasın. Şunun yapacak hiçbir şey kalmadı. Aldıramıyor biraz.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Alma. Hayır hayır abi hayır. Hayır abi. Biz öndeyiz ya.
19, 18, 17, 16, 15,
İşte hocanın işi yok. Aldırma erkeği
Bırak bakayım nereye kadar gidecek bakayım.
Hayır, karşı hocası diyorum. Erkeği kaldırmadı. Sayısı az. Mecbur aldırmadı.
Üçü de boş, elleme bakayım.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Kim var? Almaz.
Kızım ona iyi savunma yap.
19.
Aynur. Çizgiye basmayın. E onu da söyle, çizgiye basmadan buraya baksın.
Boş ver kamerayı sen, ayağını kaçırırsın.
19, 18, 17,
Son 10 numarası Mustafa'ya hücum edecek ha.
15, 14, 13, 12, 11, 10.
Harikasın. Alma alma. Çizgiye basmayın.
19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Gireceğim
Al al.
Seni de ilk başta değil ortalarda alacağım üçüncü seti.
11. Çizgiye basma. Çizgiye basma.
19, 18, 17, 16, 15.
Alma kızım.
19, 18, 17.
Evet, bu set de gitti.
Keşke demeseler alsaymış.
Bak ama bu set artık kendini göster.